Evet, oy sayımı tamamlanmıştır. Chaudhry Charan Singh 2548 oy ve Virendra Pratap Singh ise toplam 12.000 oy almıştır. Böylece Virendra Pratap Singh 12.000'i aşkın oyla seçimleri kazanmıştır. Ve bir kez daha bu köyün muhtarı olarak seçilmiştir.
Muhtarımız kim olsun istiyoruz?
Virendra Pratap Singh'i istiyoruz.
Muhtarımız kim olsun istiyoruz?
Virendra Pratap Singh'i istiyoruz.
Buyurun muhtar. Yeni muhtarlığınız için size yeni bir başlık hazırladık efendim.
Bu yeni başlığı sizin de izninizle oğlum Bir Pratap Singh'in takmasını istiyorum.
O bu köyün muhtarının büyük oğlu. Yani bir gün muhtar gittiğinde yeni muhtar kim olacak? Veer Pratap Singh.
Durun.
Yakala bizi. Hadi buradayım. Hadi yakala. <laughs> Bir. Bir, iyi misin? Ah, çok özür dilerim, özür dilerim. Ha, göster bakayım, bakayım. Hadi lütfen koluna.
Ben iyiyim Suda.
Oh, bir koluna bakayım. Ah, çok kötü görünüyor.
Priyu, nereye sen Veer'e ilaç getirmeye mi gidiyorsun?
İlaca gerek yok ki, sadece biraz morarmış.
Ha, yavaş, tamam.
Bir şey yok ve Çok susadım. O yüzden gidip su içeceğim.
Tamam.
Tamam, otur hadi. Tamam. Şimdi gidip sana ilaç getireceğim, tamam mı? Lütfen dikkat et.
Veer abi ne oldu, iyi misin?
İyiyim tatlım, teşekkür ederim. Merak etme.
Suda Veer'le gerçekten iyi ilgileniyor ama Priyu sanki umrunda değilmiş gibi görünüyor. Suda Veer'in acısını anlıyor. O yüzden onu iyileştirmek için aceleyle ilaç almaya gitti. Virendra sen ne zaman geldin?
Aptal kız, ben her zaman senin etrafındaydım. Hiçbir yere gitmedim.
Vay canına. Bakıyorum da Bay Kibirli bugün çok kibar. Hadi gel bakalım. Seni yatağa yatırayım.
Onu sonra halledersin. Önce ne hissettiğimi bir dinle.
Tamam, bana duygularını anlat bakalım.
Sana canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Sana gerçekten çok teşekkür ederim.
Neden teşekkür ediyorsun?
Aptal kız, ailem için, benim için ve Nandini için yaptığın her şey için teşekkür ederim. Ben çocuklarımla aramdaki sorunların bir gün düzelebileceğini hiç düşünmemiştim. Bunu hayal bile etmemiştim. Sen her şeyi öyle bir değiştirdin ki bugün beni babaları olarak görüyorlar. Bir şeylerin bu derece değişeceğini aklımdan bile geçirmemiştim. Senin sayende çocuklarımla aramdaki düşmanlık tamamen sona erdi ve sevgiye dönüştü. Aramızdaki kopuk bağı sen onardın. Bunun için çok teşekkür ederim.
Virendra, kalbin de tıpkı senin gibi şapşal. Aslında benim teşekkür etmem gerek.
Nedenmiş o?
Çünkü sen her zaman beni düşünerek hareket ettin. Kendimi kötü hissetmeyeyim diye Nandini ve Veer'in bana gerçeği söylemesini engelledin. Benim üzülmemi istemedin. Chaudhry gibi alçak bir adama inandığım için, onun iyi bir insan olduğuna inandığım için kendimi kötü hissetmemi istemedin. İzin vermemene rağmen Nandini'yi Arav'la evlendirdim. Ve sen sırf ben üzülmeyeyim, sırf ben kendimi kötü hissetmeyeyim diye beni bu kederden korumak için çok acı çektin. Hayatını değiştirecek büyük bir adım atmak üzereydin. Her zaman beni düşündüğün için ve beni bu kadar çok sevdiğin için sana teşekkür ederim Virendra. Çok teşekkür ederim.
Ama Purvi, sen hepimizi o kadar çok düşünüyorsun ki beni, ailemi, çocuklarımı ve herkesi. Bunun için sana teşekkür etmek ya da seni övmek çok yetersiz kalıyor, inan bana. Senin sayende bütün ailem bir araya geldi. Bir Nandini, çocuklarım bana geri döndüler. Bu senin sayende oldu Purvi. Senin sayende seçimlerden çekilme formunu yırtıp attım ve şimdi bu sayede yeniden muhtar oldum. Eğer sen bunları yapmasaydın bugün muhtar olamazdım.
Bu arada bazı şeyleri çok ama çok yanlış anlıyorsun.
Nasıl yani? Nasıl yanlış anlıyorum?
Şöyle yanlış anlıyorsun. Bugün ne yaptıysam senin için değil. Sadece kendim için yaptım. Kendi çıkarım için. Kendi hedeflerim için.
Ne demek bu?
Bak bana. Muhtar eşine benzemiyor muyum? Muhtar eşi olmanın ihtişamını ve gururunu yansıtmıyor muyum? Şimdi anladın mı? Ne yaptıysam senin için değil, özellikle kendim için yaptım. Muhtar eşi olarak itibarımı ve ünümü kaybetmemek için yaptım. O yüzden seni bir piyon olarak kullandım ve bu köyün muhtarı yaptım. Sizden eşinizi selamlamanızı rica ediyorum Bay Muhtar.
Vay canına. Sen ne kadar akıllı bir kız oldun böyle. Demek köylülere hükmetmek için beni kötü emellerine alet ettin, öyle mi? O zaman söyleyin hanımefendi. Artık muhtar eşi olduğunuza göre ne yapacaksınız? Köylülere hükmedecek misiniz?
Hayır Virendra, bu köyün insanlarına hükmetmek hiç eğlenceli değil. Asıl eğlenceli olan bu köye hükmeden insana hükmetmek. Yani demek istediğim benim sevgili, temiz kalpli, gıcık ve kibirli Bay Zalim'ime.
Ama ben zaten senin kölen olmuşum aptal kız. Gel bakalım. Gel de bana bir sarıl bakalım küçük hanım. Hadi.
Peki ya biri gelirse? Ne yapıyorsun sen?
Kim muhtar eşinin odasına izin almadan girmeye cesaret edebilir ha? Tabii kölesinden başka. Kim böyle bir şeye cesaret edebilir? Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.